Merhaba arkadaşlar. Bugün size makyajlarımı göstereceğim. Ben gördüğünüz gibi önce farımdan başlıyorum. Şimdi arkadaşlar, evet. Böyle ayarlayalım. Tamam. Bakın arkadaşlar, bu benim far setim. Size gördüğünüz gibi far yapmıştım. Gördünüz siz de. Bakın. Şöyle göstereyim. Bütün renkleri var. Aslında bakın burada prenses olayı da var. Tamam, bunu gösterdim. Bakın aslında gelin gelin gelin. Gelin. Kaçırmayın. Bakın. Bunu yeni aldık. Hadi bakalım. Burada da arkasına da görün bakayım. Çok güzel. Bunu da. Şimdi rujumu göstereceğim. Bakın. Bakın. İçindekine bakın. Oo. Bakın bakın bakın. Bakın. Bu benim rujum. Evet. Tamam. Buna kapanmıyor. Evet arkadaşlar, başlıyoruz yine de parfüm. Parfüm. Şimdi bakın. Bakın. Parfüm. Ama azalmış ama çok sıktım o yüzden. Kaçmayın, gelin. Gelin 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 gelin. Buraya bakın. Bakın. İçi parfüm dolu. Tamam. Şimdi ben bunu anlatmak istiyorum. Bu önemli çocuklar için. Çok önemli oyuncak bu. Oyuncak bu ama. Bunu bakın. Bakın. Bunu buraya attığım zaman bakın. Bu böyle bir şey arkadaşlar. Bu dağıtmak için far sürünür. Bu da oyuncak rujumu kaybetmiştim ama buldum arkadaşlar. Ama bu gerçek değil, oyuncak ruj. Şimdi bunu. Ojeme bakın, içine bakın. Gelin gelin gelin. Kaçmayacaksınız. Evet, açılıyordu. Açıyorum açıyorum. Evet.
Evet. Evet, evet, evet. Evet. Aç. Evet arkadaşlar. Oldu. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Bakın. Tırnaklarıma da uygun. Çok güzel. Çok güzel değil mi? Aslında bakın. Bakın içine de bakabilirsiniz. Bakın. Çok güzel. Şimdi kapatalım da dökülmesin. Kapatalım, kapatalım, kapattım. Tamam. Annem bana bunu hediye etti. Göreceksiniz. Kaptım bunu annemden arkadaşlar. Elimize sürmek için. Bakın. Kızarınca bol bol sürelim. Oo, mis gibi kokuyor bakın. Çok güzel kokuyor. Oh, mis gibi. Şimdi size kurutma makinemi, sonra da rujlarımı, sonra bunu, sonra da peri. Bakın arkadaşlar. Bunu açıyoruz, böyle kurutuyoruz saçlarımızı. Böyle ıslak olunca böyle kurutuyoruz. Annemin böyle kapağı düşmüştü buraya. Sonra da böyle kurutmuştu benim saçlarımı. Şimdi bunu da şöyle yapalım. Şimdi fırçamı, yok ya bunu bakın arkadaşlar. Ben bunu aslında şöyle kullanıyorum. Ben bunu buraya böyle böyle yapıyorum, böyle döndürüyorum. Işık olarak kullanıyorum ben bunu. Aynı iyi görünsün diye ama şimdi kapandı. Uçuyordu ama kapandı artık. Pili bitti, şarjı da gitti. Şimdi bunu hallettik. Ay neyse bu elimde kalacak, kucağımda kalsın. Yazık pili. Şimdi arkadaşlar fırçalarımı göstereyim. Fırçalarım birazcık kirli. Ay. Bakın. Bakın bu böyle yapma fırçam. Böyle yapıyoruz. Bu aslında dudak şey. Şimdi siz de bu dudak mı? Dudak parlatıcı mı diyersiniz. Ama bu yanakları sürmek için.
Bunu da severim ama bu pembeli. Pembeli şeyleri var arkadaşlar. Ne şey aslında da bunlar da çok iyi ama şey olur. Şimdi arkadaşlar bunlar da benim şey fırçam. Hani buradan böyle yaparız ya. Böyle böyle bununla, bu da yanak için böyle. Böyle dağıtmak için bu. Bu da göz için. Tamam, bu fırçalarımı da yerime koyayım. Sonunda fırçalar bitti Allah'ım. Artık bunu koyayım. Şimdi dudaklarım. Durun, size göstermeden olur mu? Bakın. Önce moru merak ediyorum. Mor açayım. Bakın. Bakın. Çok güzel. Çok güzel. Değil mi? Çok güzel. Bakın bunu göstereyim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bana like atmayan yoksa like atsınlar lütfen. Anneme de like atsınlar. Öpüyoruz.